Nasıl alacağız arabayı abi? Vermezler ki.
Yangına körükle gidecek halimiz yok. Bir yol bulacağız, alacağız Abdülhey.
Hadi siz inin aşağıda bekleyin.
Aa, nöbet usulüne mi döndük? Dağ başım burası.
Dağda kurda yem olmadık. Burada kuşa yem etmeyin beni.
Gel Bedir, ağa keyif yapacak. Bizi sallamak için tedbir yapıyor. <laughs>
Benim değil, bayanların kapısı açılır. Öğretmiyorlar mı bunu size?
Para kimdeyse onun kapısı açılır güzelim.
Bütün varlığım senin gülüm. Ne parası? Gir koluma.
Ağrıyor mu bacağın?
Problem değil gülüm. Sen gülümse. Mutlu bir aile tablosu çiz. Bizi deşifre etmesinler.
Buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyi istirahatler.
Merhaba. İyi geceler. Oda bulunur mu sizde?
Tabii efendim.
O manada sormadım. Yani lüks bulunur mu?
İki kişi miyiz efendim?
Biz geniş bir aileyiz orijinalde. Ama şimdi eşimle baş başayız. Değil mi karıcığım?
Hı hı.
Jacuzzi, sauna filan. Ne istiyorsan söyle. Arkadaşlar ayarlarlar. Hepsini nakit ödeyeceğim.
Çok güzel bir odamız var.
Takdim edeyim. Karıcığım kaydı sen yaptır. Benim bacağım ağrıyor.
Abi bu çocukla kızı yolladın. Sabaha kadar bekleriz burada.
Karışma Abdülhey. Çocuk işini yapıyor.
Böyle işe can kurban abi.
Vay Abdülhey, sen de ölmüşsün.
Yok abi, ne alakası var?
Bu Erhan'ı da alalım mı K G T'ye?
Üç günde bozar teşkilatı abi.
Erhan'ın bitireceği işleri bir tane daha halledecek adam yok Abdülhey. Bak o kadar söylüyorum. Güllüköy'de ne filmler seyretmişse, nereye nereden girilir, kim hangi kılıkta alınır hepsini biliyor.
Yok abi film milim seyrettiği. Sallıyor komple. Onu seyrettiği filmler Parçala Behçet, civciv çıkacak, kuş çıkacak, ortaya çık. Onlar.
<laughs> Serseri.
Çok tehlikeli şeyler yapıyoruz Güllü.
Gülüm, tehlikesiz işin de parası az. Sen bu işi kıvır. Seninle bu otelde bir ay balayı yapacağız.
Hadi oradan yalancı.
Sen hele söz ver. Adamı oyalayacaksın, başka bir şey yapmayacaksın.
Sapıtma. Nereden bileyim adam ne yapacak?
Eğer sen de o pos bıyıkla bir maksadını aşacak şekilde yakınlaş, ben de havluları kendime sarıp yakmazsam bana da güllü demesinler.
<laughs> Kıskanç erkeğim.
Vallahi vururum, sırtarma. İş üstündeyiz.
Sen merak etme bir tanem. Elini çabuk tut. Ben dayanırım.
Ver moral öpücüğü. Ben harbi ölmüşüm.
İyi akşamlar. Beni aşağıdan gönderdiler.
Gel.
Gece gece o ne gözlüğü?
Konuşma. Soyun.
Acele etme. Bir şeyler içelim.
İşim gücüm var.
Yahu bir gözlüğünü çıkar. Bir gel bir otur. Öyle kaba adam istemem. Ben Deniz.
Ben de çöl. <laughs>
Işığı söndü.
Hadi Erhan. Hadi oğlum çabuk ol.
Allah kahretsin, yanacaksan yan. Hadi Allah kahretsin seni, öteceksen öt.
Nerede kaldı bu karı?
Dolap orada. Ne içeceksen al iç. Ben banyoya giriyorum.
Yapamayacak bu işi Güllü.
Alarm öttü. Beş dakikamız var.
Neredesin sen? Ne o hali? Soyundun mu yoksa?
Güllü saçmalama, adam çıkacak, hadi yürü.
Nerede ki post bıyık?
Banyoda.
Yazıklar olsun sana. Tüh.
Hadi yürü, yürü.
Ne oluyor lan?
Yangın var efendim.
Asansörler iptal efendim. Tedbiren tahliye ediyoruz. Lütfen siz de çıkmayın.
Ne oluyor lan? Ne var?
Yangın var. Odaları boşaltıyoruz.
Devletin yükü ne ağırmış Abdülhey.
İçinde sırrı çok abi. Ondan.
Bir gün kustururlar elbet.
Hadi hadi hadi. Hadi. Getir abi, getir.